Çık dışarı.
Ne yapıyorsun sen?
Gözde konuşmamız lazım.
Ne haber Bora? He? Ya biraz birbirimize zaman ayıralım. İyi günler.
Evren korkunç tehlikeli bir şey yapıyor.
Ne oluyor be?
Ya Gözde benim şu an senden başka güvenecek kimsem yok. Lütfen beraber hareket edelim.
Allah Allah. Niçin?
Bora için. Senin abin için. Benim her şeyim için. Karnındaki çocuk için. Yani en- engellemen lazım Evren'i.
Ne yapıyor ki Evren?
Evren Bora'nın annesini bulmuş ve bu Bora'yı çılgına çevirecek bir şey.
Niye?
Çünkü Bora annesini herkesten saklar. Ben bile görmem. Mehpare'nin bütün şirketlerin sahibi olarak gözüküyor.
İyi de paralar senin üzerine. Şirketlerde annenin.
Evet ama Bora çok büyük bir borsa soruşturmasının ortasında kaldı Amerika'da. Yani canını zor kurtardı. Muzo da Bora'nın müdürüydü. Beş yıl hapis yattı. Bora'nın gözlerinin önünde annesini tutukladılar. Bora hiçbir şey yapamadı çünkü o zaman işte ah, ablamı yeni kaybetmişti ve savunamadı. Kendinde değildi.
Bu annesi ne oldu sonra?
Annesi de bir şokla felç geçirdi. Şu an hareket edemiyor, konuşamıyor. Öyle duruyor.
Perişan olmuştur Bora.
Bayağı kendini yedi bitirdi. Bir daha kendini hiç affetmedi. Sonra işte bu yeğenini öğrenene kadar yüzü hiç gülmedi bile diyebilirim yani. Şimdi Evren seninle evlenecek. Ertesi günde tuşa basacak. Benden bütün serveti belgelememi istedi.
E gidip abime söyle.
Gözde. Evren de beni söyler. Yani arkasından iş çevirdiğimi söyler. Bora'nın zaten bana güveni azalmışken şimdi böyle bir şey yapamam.
E ne olacak canım? En fazla abim seni bir daha görmez. Ama sen onu kurtarmış olursun.
Gözde, bana bunu yapma lütfen. Ya gerçekten benim Bora'dan başka kimsem yok bu hayatta ve o beni gönderirse ben yaşayamam.
Allah Allah. Ne varmış bu Bora'da bu kadar ya?
Bilmiyorum. Ben herhalde ablamın ölümünü Bora'yla beraber kabullendim. O olmadan o yası taşıyamam. Yani Bora yokken fotoğraflarına bile bakamıyorum ablamın.
Sakin ol.
Ben çocuğum için ne doğruysa onu yapacağım. Sözümden dışarı çıkmayacaksın Lal.
Tamam, ne istersen. Yeter ki Evren harekete geçmesin.
Tamam. Ee, önce şu düğünü erteleyecek bir mazeret bulmamız gerekiyor. Bunun için de biraz süreye ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Korkma. Ben çocuğumun servetini kimseye yedirmem. Abimi de sokakta bulmadım.
Haydi bakalım. Uzat tabakları. Tavuklar çıktı.
Bana az koy ama.
Az olur mu? Az yok. Az yok.
Ne güzel salata.
Ben yaptım.
Aa!
Al bakalım. El lezzetlidir ha. Ver bakayım tabağına.
O da anneannesine çekmiş demek ki.
Güzel mi yemek yapardın?
Yapardı. Annem şefkatli, sakin, çok iyi bir kadındı ama senden sonra...
Ya sen tatlısını anlatsana annenin revanisini meşhur.
<laughs> E biliyorsun sen de işte. Annemin yemekleri adada meşhurdu.
Bilmem mi? Suhay'la bana geceleri gizli gizli taşırdınız ya annen yemeklerini. Bak o hengamede bile aklımda kalmış. Annem de derdi zaten annen yemeklerini de.
Nasıl? Tanırlar mıydı birbirlerini?
Biz nasıl tanıştık?
Sahi nasıl tanıştınız?
Anlat. Nasıldı? Maya'nın annesinin, yengesinin, teyzesi...
Teyzesi.
İşte anamın köyündeki teyzesinin, yengesinin... Neydi?
Annenin yengesi.
Ya karışık işler Aslı. Karşıda herkes birbirini tanır Aslı. Öyle. İşte o zaman Bodrum'a ilk gelecek Maya. Annesi giller annemi arıyorlar. Göz kulak olacak biri olsun diye. İşte.
Aa öyle.
Öyle. Ben bir geldim. Yücel limanda böyle bekliyor.
Ee, annem bir şey istemiş. Nasıl yapmayacaksın?
Sert bir kadın mıydı?
Yok be. Pamuk pamuk. Da o zamanlar rahatsızdı ya işte. Pervane oluyorduk hepimiz.
Adı neydi?
Kelebek hiç bahsetmez değil mi ondan?
Yok.
Hiç girmez o konulara. Ne yapsın çocuk? Doğru düzgün görmedi anasını. Hacer. Hacer de adı.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Anneannemin adı neydi peki?
Marika.
Marika. Ee, devam edin.
Ben buz alıverem arabada. Dikkat et yanarsa ha.
Tamam. O gelmeden söylesene nasıldı?
Ne nasıldı?
Ya işte ilk gördüğünde.
Ne ilk gördüğümde Aslı? Yani e, güzel çocuk dedim.
Hemen mi?
Belki hemen dememişimdir.
Ya.
Ne Aslı? He, hemen dedim.
E.
Ne iyisi?
Ya ne bileyim hani böyle ilk görüşte anlaşılır ya böyle şeyler. Mesela ben ateşin kucağına ağaçtan düştüm.
Ne? Nasıl?
Sen o gelmeden anlat, ben sonra anlatırım sana.
Bir şey olmadı. Yani ondan sebep olmadı. Onun aklında hep başkası vardı. Ama ben çok beğendim. Doğruya doğru, yalan yok. Ben çok beğendim.
Daha ne yalanı olacak ya, koskoca ben varım.
Ne oluyor? Ne kaynattırırız öyle yaşlı kadınlar gibi gıkır gıkır?
<laughs> Hiç aramızda öyle.
Alış bunlara. Bazı şeyleri hiç duymayacaksın. Bazı şeyleri de hep sonradan duyacaksın.
Yok öyle bizde. Yok öyle bizde.
Nasıl oluyor peki?
Nasıl oluyor biliyor musun? Sen önce tabağındakileri bitiriyorsun, öyle oluyor. Hadi bakayım. Hadi. Bitsin o tabaktakiler.
Soru sormaktan yemeği unuttum.
Atina'ya geldiğinizde sizi çok güzel bir restorana götüreceğim. Bayılacaksınız.
Nasıl? Gideceğiz mi?
Hayır Yücel.
Gideriz.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Sen bu kadar çok istiyorsan gideriz.
Çok istiyorum. Peki nasıl bir yer bizi götüreceğin yer?
Böyle eski bir pasajın içinde küçük bir dükkan. Giritli bir karı koca işletiyorlar. Adam doksan yaşlarında, kadın seksen beş seksenlerde. Her öğlen, her öğlen birlikte el ele böyle, öğle uykusuna yatarlar. Her öğlen.
Onların zamanı güzel zamanmış. Bizde kalmadı şimdi.
Sizin zamanınız da güzeldir. Kalmıştır bence.
Ne? Ateş şekerleme yapmıyor mu ölenleri?
Ya ama
Karıştırma ateşi.
Ya ne çabuk gömdünüz çocuğu. He? Çocuk orada perişan. Vallahi kadınların eline düşmeye göre.
onu teselli etmeye meraklı çok. Yalnız ateş mevzusu konuşulacaksa ben arabada bekleyeyim.
Yok, konuşmayacağız. Öyle değil Yücel.
Konuşulmayacak, tamam. Yok, bitti ateş.
Bir tek sen Yücel diyorsun. Yani ben başka duymadım.
E bana öyle tanıttı.
Niye öyle tanıttın kendini?
E nasıl tanıtacağım, adım Yücel?
Hayır ama niye bir tek ona?
Kızım ben herkese Yücel diye tanıtıyorum kendimi. Faryalı diye mi tanıtacağım? İşte bilenler Faryalı diyor. Öyle gelmiş, öyle gidiyor.
Ben seviyorum öyle.
Benim de hoşuma gidiyor.
Oh! Ne kadar güzel ya. Hep her şeyde, her konuda aynı fikirdesiniz maşallah. Hadi hadi. Köfteler çıkıyor vallahi.
Ne hadisi?
Ne demek istemiyorum? Olur mu öyle şey? Yok. Yenecek köfte vallahi olmaz.
İstemiyorum Yücel.
Olmaz, olmaz. Hadi bitir ver şunu.
Hayır, kanatlarla iyi.
E götür tabii kanatları. Ha?
Seviyorum.
Olmaz, olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.